Merhabalar. Bugün kütüphaneye çoklu menteşe kaydetmekten bahsedeceğiz. İlk olarak belirlediğimiz bazı kuralları TopSolid'in içerisine gömdük. Burada TopSolid Wood Configuration'ın altında Propagation Configuration kısmında aynı Minifix Cavela kuralı yazar gibi menteşemize uygun bazı kurallar yazdık. Çoğaltma tipi belirledik. Başlangıç, bitiş noktası çoğaltma tipimize göre ve miktar. Bu şekilde biz sıfırdan dört yüze iki adet başlangıç ve geri kalanını da yine iki, üç, dört, beş olarak belirli bir kural belirledik. Bu kuralımızı belirledikten sonra kütüphaneye kaydedeceğimiz menteşemiz için öncelikle bir driver blok oluşturuyoruz. Burada driver bloğun adını yazıp daha sonrasında burada plane'imizi belirleyip onayladığımızda driver blok buraya gelmiş oluyor. Yardımcı kapak parçaları ve yardımcı gerekirse yan parçasını çiziyoruz. Şöyle yardımcı bir adet kapak parçasını çizip ekliyorum. Şöyle concept bloğu da görünür hale getirip driver bloğumu gizledim. Daha sonrasında burada menteşemi getirmeye başlayacağım. Daha öncesinde kütüphaneye kayıt edilmiş bir menteşeyi bizim M T'de de var. Şöyle ben düz menteşeyi alacağım. Getirip kapağımın üstüne bırakıyorum. Daha sonrasında yönünü belirliyorum ve ürünü buraya koyuyorum. Bu çoğumuzun bildiği normal aslında menteşe getirme kısmı. Şimdi burada yapacağımız farklılık, bu ürünü öyle bir çoğaltacağız ki istediğimiz, yazdığımız kurallardaki sayıya göre gelmesi. Örneğin kapağımızın boyu değiştiğinde bin olduğunda, bin beş yüz olduğunda, beş yüz olduğunda menteşe sayımızın değişmesini istiyoruz. Burada kullanacağımız çoğaltma birimi repeat. Repeat ile öncelikle ürünümü seçiyorum. Daha sonrasında bakın birçok repeat yani çoğaltma yöntemimiz var. Çizgisel, doğrusal, lineer, circular dediğimiz dairesel, mirror dediğimiz aynalama gibi. Buradan bakın alanı açtığımda burada linear concealed TopSolid wood.
Tıkladım. Daha sonrasında bana orijin koordinat sistemi sordu. Burada şu anda görünmüyor fakat bu menteşemizin bir koordinatı var aslında. Şuradan hidden eşittir show'dan ürünümün koordinatını seçtim. Yani orijin koordinatını seçtim. Daha sonra kapatmayı unutmayalım aynı yerden. Devam ediyorum. Support face işlem yüzeyi. Bu işlem yüzeyi. Başlangıç çizgisi veya yüzeyi. Buradan başlayıp içeri kadar diyorum. Otomatik merkezde dersem aynı Minifix Cavale yapar gibi bu ürünün merkezine atar. Ben merkezlemesini istemiyorsam belirli bir ölçü belirleyip buradan on üç nokta beş diyorum. Daha sonrasında bitiş yüzeyi. Buradan da bitiş yüzeyini seçiyorum. Ve karşıma aynı Minifix Cavale attığım zamandaki gibi belirli kurallar penceresi açılıyor. İstersen buradan kurallarını girebilirim. Veya az önce size gösterdiğim kural kısmından menteşe kuralımı buluyorum. Otomatik algılıyor. OK dediğimde benim menteşemi bana getirmiş oluyor. Kontrol ediyorum. Buradan gelip bakın on üç buçuk olarak yüz olarak otomatik algıladım. Nereye göre algıladı bunu? Az önce gösterdiğim kurala göre algıladı. Kapak boyuna göre algıladı aslında. Menteşemizi attık. Bir şöyle kontrol ediyorum. Uygun. Bundan sonraki süreçte menteşemi kütüphaneye kaydedeceğim. Burada şöyle hoş görünmesi için çizgilerimi gizleyerek, ürünümü çevirerek, buradan bir de proses, otomatik proses diyerek prosesini de aslında yaptırıyoruz. Tabii ki burası yardımcı parça olduğu için define part etmiyoruz. Ürünle birlikte gelmesini istemiyorsak. Eğer menteşeli kapaklı şekilde gelmesini istiyorsak kapağını da kaydedebiliriz. Buradan Assembly, Define Component, Edit Save Template diyerek Save Standard Template diyoruz. Ve bakın burada herhangi bir istediğimiz alana buradan belirli açıklamalar yazabiliriz. Metal diyorum. Çoklu sağ menteşe diyorum.
Olarak kütüphaneme kaydımı sağladım. Şimdi menteşelerimizi farklı ürünlerimizi deneyerek oranlarını görelim. Buradan geldim. Bakın iki farklı kabinim mevcut. Burada belirli kapakları mevcut. Geldim. Sağ klikle nereye kaydettiysem kütüphanemde orayı açtım. Buldum. OK diyorum. Daha sonrasında buraya gelerek bir buraya bir de buraya atmasını istiyorum. Otomatik proseslerini de yapıyorum. Bakın gördüğünüz üzere binlik dolaptaki dört adet attı. Yüksekliği iki bindi buradaki dolabında. Buraya da beş adet menteşe atmış oldu. Kontrol edelim. Bakın buradaki kuralıma göre baktığımda sıfır ile dört yüz arasında baştan ve sondan ellişer milim bırakıp iki adet demişiz. dört yüz sekiz yüz arasında yüzer bırakıp iki tane, sekiz yüz bin iki yüz arasında üç tane, bin iki yüz bin beş yüz arasında dört tane ve bin beş yüzden yükseklere de beş tane demişiz. Buradan geliyorum. Kabinime bakıyorum. Bakın kabinimin yüksekliği bin, dört adet atmış. Tekrardan geliyorum. Diğer kabinimin ise bakın yüksekliği iki bin ve beş adet atmış. Buradan da kapaklarımı da kontrol ettiğimde şöyle layer bire gizlemiştim. Deliklerine de bir bakalım. Gözlük yardımıyla gizliyorum. Bakın kapak deliklerinin delindiğini fakat yan deliklerin delinmediğini görüyorum. Demek ki yerleştirirken veya bir ölçü verirken fazladan ölçü yazdık. Şöyle back diyerek baktığımda aslında burada verdiğimiz ölçüde bakın birbiriyle deliklerin çakışmadığını görüyoruz. Bu gibi bir durumda ne yapabiliriz? Bu gibi bir durumda şunu yapacağız. Ürünün orijinal dosyası açıksa oraya gideceğiz veya açık değilse yaklaşıp bir kere üzerine tıklayarak buradan Edit Template dediğimizde bize ürünün kütüphanede bulunan yerini açacak. Buradan geldim. Ürün ağacımı açtım. Sağ klik Edit deyip menteşelerime tıkladım. Bakın burada Propagation kısmında bizim on üç buçukluk bir mesafe verdiğimiz görülüyor. Ölçüp baktığımızda aslında bu on üç buçuğun tam değmesi için dört buçuk olması gerekiyor. Düzeltiyorum. dört buçuk olarak daha sonrasında kaydediyorum bunu. Tekrar ürünüme geldim.
Yapmam gereken tek şey üzerine tıklayarak prosesi delik değilse otomatik proses diyorum. Bakın deliklerimin de geldiğini zaten yaklaşınca görüyorum. Aynı işlemi buraya da yapacağım. Şimdi bir kapak kontrolü yapalım. Bakın hem tas deliklerim hem de iz deliklerim gelmiş oldu. Sizler de driver blok ile belirlediğim formüllere göre menteşelerinizi otomatik getirtip deliklerini ve proseslerini kolaylıkla yaptırabilirsiniz.